Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz Ali yatay doğrultuda yere göre V V büyüklüğündeki sabit hızla doğu yönünde hareket etmekte olan üstü açık vagonda vagona göre batı yönünde V A büyüklüğündeki hız ile şekildeki gibi hareket ediyor. Yatay düzlem üzerinde sabit V M büyüklüğündeki hız ile doğu yönünde hareket etmekte olan Mehmet'e göre Ali, Mehmet'e göre Ali batı yönünde hareket etmektedir. Buna göre V V, V A, V M hız büyüklükleri hangilerine eşit olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada hız büyüklüklerini vermiş. Ben de burada yerine koydum zaman kazanalım diye. Şimdi buradaki bağıl hızları tek tek gözlemlemeye çalışalım. Mehmet'e göre Ali batı yönünde gidecek. Mehmet bu, Ali de arkadaşlar rayın üstündeki vagonun üzerinde duran Ali'den bahsediyoruz. Şimdi birincisi için konuştuğumuzda vagonumuz üç V hızıyla giderken Ali vagona göre iki V hızıyla koşarsa yere göre hızı ters yönde V hızıyla, çünkü tren daha hızlı olduğundan dolayı haliyle burada yere göre hızı V olmuş olacak. Peki yere göre hızı V ise e, V M de yani Mehmet de iki V hızıyla koşuyorsa Mehmet daha hızlı olduğu için Ali'yi batı yönünde gidiyormuş gibi görecek. Yani kendine doğru geliyormuş gibi görecek. Buna da biz batı yönünde dediği için birincisi olur. İkincisine baktığımızda bakın Ali vagonun üzerinde V hızıyla ters yönde koşuyor. O zaman vagon V hızıyla giderken Ali ters yönde V hızıyla koşarsa yere göre hızı sıfır olmuş olur. Mehmet de bu yere göre hızı sıfır olan Ali'ye baktığında onu yine kendine doğru V hızıyla geliyormuş gibi görür. Yani batı yönünde görür. İkinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda üç V hızıyla vagon giderken Ali vagon üzerinde iki V hızıyla giderse yere göre hızı sağa doğru V olmuş olur. Ve sağa doğru V ile giderken Mehmet de sağa doğru V ile gittiği için birbirlerini duruyormuş gibi görürler. Yani Mehmet Ali'yi batıya doğru gidiyormuş gibi görmez, duruyormuş gibi görür. Ondan dolayı da cevabımız bir ve ikide oldu, üçüncüsünde olmaz dedik. C seçeneği burada doğru cevap olmalı.